Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle hafif acilimsi bir durumlar oluştu. Hızlı bir şekilde gündüz saatlerine videoya girecektim. Daha sonrasında bunun sizleri panikletme potansiyelini düşündüm. Bu sebeple her zamanki saatimizde sakin bir şekilde konuşacağımız bir video yapmayı planladım. Ee, sorularınız varsa, herhangi bir sıkıntı varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Gerekirse yarın canlı yayında yaparız açılışlarla birlikte. E, fakat şu anda e, her şeyi konuşacağımız önemli bir analiz olacak bu. Lütfen can kulağıyla e, dinleyin bu kısımları. İsterseniz hemen Bitcoin'le işe koyulalım. E, evet arkadaşlar, yirmi yedi bin altına bir hareket geldi. Yani geçen haftalarda çok sık konuştuğumuz bir şey vardı hatırlarsanız. E, şöyle bir şey söylemiştik. Yani bu e, Bitcoin patlatmadan ya da aşağı yönlü stop hareketlerini özellikle tam e, bu destek konumunun altına e, hareketlerini yapmadan dönüş sergilemesi zor diye bir şey e, söylemiştim. E, nitekim buna benzer bir hareket şimdilik geldi. Şimdi bunun dönüş ayağını görmemiz lazım. E, hani evet eleyecekti ya da kaldıraç patlatacaktı ya da aşağıda şöyle bir korkutacaktı insanları, daha sonrasında yükselecekse yükselecekti. Çünkü böyle e, yatay yatay gidip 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 birden yukarı kıran bir Bitcoin söz konusu olmadı hiçbir zaman. Geçmiş tarihlerde her zaman aşağı yönlü şöyle bir kafayı indirdi e, ve oradakileri alarak daha sonrasında yukarıya yönelmişti Bitcoin e, önceki sezonlarda, önceki hareketlerde. E, şimdi de benzer bir durum söz konusu. Bunu geçen hafta çok sık konuşmuştum arkadaşlar. E, bunu bir kenara bırakalım. Şimdi dönüp dönmeyeceğimizi nereden anlayacağız? Yani buradan daha da dip gelir mi? Çünkü çok önemli bir destek olan yirmi sekiz bin üç yüzlerdeki Fibonacci desteği an itibariyle aşağı yönlü kırılmış gibi gözüküyor. Yani yukarı yönlü çok güzel bir bounce gelmiş yine, hani böyle yirmi altı bin dokuz yüzlerden e, burada yirmi sekiz bin üç yüzlere güzel bir bounce hareketi gelmiş. E, şimdi bunun retest mi yoksa e, gerçekten hani desteği aldık, e, yukarı yönlü dönüyoruz mu sinyali olduğunu kapanışlar söyleyecek bize. Kesinlikle altını çiziyorum, yirmi sekiz bin üç yüzün üstünde günlük kapanış yapmak zorundayız. Bunun dışında arkadaşlar bildiğiniz gibi neredeyse bir aydır hiçbir aksiyon almadım. Yani bir aydır e, ne altcoin tarafından ne bir en son Luna olayları yaşandığında Mayıs başlarında altcoin'e geç, altcoin'lerin bozdurup full Bitcoin'e geçmiştim. Bunun sebebini dominanstaki e, kritik kırılım olduğunu söylemiştim size, dominans endeksindeki. E, burası izin vermedikçe ya da Bitcoin'den dönüşüm yönlü bir sinyal gelmedikçe, o sinyal de nedir? E, yukarıdaki düşen trendin kırılımıdır. E, bu sinyaller gelmedikçe herhangi bir aksiyona girmeyeceğimi söylemiştim. E, piyasayı izleyelim demiştim çünkü gerçekten sıkıntılı bir piyasanın içerisindeyiz. Bu burada trade kovalamanın, işlem kovalamanın bir mantığı yok. E, bu arada Twitter tarafını takip edebilirsiniz açıklama kısmından. Orada da ayrıntılı olarak konuşuyoruz. Orada da e, özellikle sarf ettiğim bir cümle vardı. İşlem kovalama zamanı değil, e, sakince bekleyelim diye.
Burada önemli olan nokta al sinyali geliyordu az daha altcoin'lerde. Burada bu sinyal gelmedi yani. Bizim beklediğimiz e, haftası sonuna doğru konuştuğumuz bir sinyal vardı arkadaşlar. Bu sinyal de dominans endeksinde M A ellinin aşağı yönlü kırılmasıydı. E, bekliyorduk bunu. Hani oturup beklemiştik kırılım gelecek mi gelmeyecek mi diye. E, buradan destek aldı ve kafasını yukarı yönlü döndürdü ve buradaki sinyal gelmemiş oldu. E, yani zorla illa işleme gireceğiz, işleme gireceğiz diye kovalasaydık şu anda altcoin'lerde çok ciddi zarardaydık. E, özellikle benim neredeyse bir aydır altını çizerek altcoin'ler için çok riskli bir dönemdeyiz dememin sebebi burada görmüş olduğunuz tablo. E, peki iyi bir haber yok mu? Maalesef bu tablo şu an bir de yukarı kırdı arkadaşlar. kırk yedi altmış dördün üstüne kırdı. Ya elbet ki bir retesti gelecektir bunun aşağı yönlü tekrar. Ya tekrar aşağı inerse güzel bir haber olur ama burada e, şimdilik biz olacak, şöyle olacak, böyle olacak mı konuşmak yerine olan şeyi konuşalım. Bizzat şu anda yaşanan şeyi. Bu da kırk yedi altmış dört direncinin kırılmış olması. Bu da hedefimizi artık elli iki yetmiş üçe doğru tazelememiz anlamına geliyor. Dominans endeksi izin vermedikçe maalesef hala daha e, altcoin'ler alım için riskli. E, şöyle bir söz sarf etmiştim. Bu tamamen benim şahsi görüşüm, benim düşüncem. E, hani burada kovalayıp dibi tutturacağım diye kovalamak yerine piyasa şöyle bir dönüş sinyali verdiği zaman ya da altcoin tarafında al sinyali geldiği zaman alırım. Gerekirse yüzde on beş, yüzde yirmi yukarıda alırım gibi bir söz söylemiştim. Benim düşünce şeklim bu şekilde arkadaşlar. E, burada çünkü kovalamanın bir mantığı yok. Yani dibi tutturmak çok zor. Özellikle bu sıralarda. E, bir de bugün pazar, bu hareket yani Bitcoin balinaları tarafından yapılmış bir hareket. E, yani çünkü, çünkü neden? Küresel piyasalar açılmadı daha arkadaşlar. Yarın açılacak. E, küresel piyasalar açılmadan şöyle bir haber kısmına göz attığımızda böyle adam gibi dişe dokunur bir haber de olmadan burada net bir şekilde e, eleme hareketi geldi arkadaşlar. Bitcoin elemeden yoluna devam etmeyecek diye boşuna konuşmuyorduk. E, umarım burada tekrardan biz yirmi sekiz bin üç yüze günlük kapanış görürüz. E, kimsenin paniklemesini, kimsenin e, kötü düşünmesini istemem. Bunun dışında tabii ki kapa hocam kapatmazsak ne olur? E, o zaman e, artık hani boşu boşuna biz e, aylarda şunu söylemiyoruz. yirmi sekiz bin üç yüz kırılmadan e, başka hedefler vermenin bir anlamı yok diyoruz. E, yirmi sekiz bin üç yüz şu anlık hala daha kırılmadı. Yani yarın net bir şekilde belli olur. Özellikle yarın borsa açılışları var arkadaşlar. Bunun dışında bugünkü günlük kapanışlar çok önemli. Tüm bunları göz önüne aldığımızda aslında bakarsanız şu anda aksiyon alacak, korkacak, panikleyecek bir durum söz konusu değil. Ha, yarın berbat bir senaryo olur. Borsalarda negatif açılır. Bitcoin burada retestten de başarısız bir şekilde döner ve aşağı yönlü inmeye başlar. Hatta sadece buradan red yemesi bile, tekrar yirmi yediye düşmesi bile e, yeterlidir belki bu aksiyon için. Ama şimdilik öyle bir durum söz konusu değil. Ha, yirmi sekiz bin üç yüz bu arada çok önemli bir desteğimiz. Bunu kaybedersek hedef on sekiz bin yedi yüzler. Yani şöyle konuşmanın da bir anlamı yok. E, ben kanalı, kanalda özellikle bazı şeylerden uzak duruyorum, bazı söylemlerden. Bu nedir arkadaşlar? E, bir direnç kırıldığı zaman uçuyoruz, kaçıyoruz, patlıyoruz, yukarı uçacağız demek. E, ya da bir destek kırıldığı zaman ölüyoruz, bitiyoruz, e, Bitcoin on bin dolar olacak. Ya bunlar tamamen gaza getirmek için e, ya da e, piyasayı böyle insanları alevlendirmek, ateşlemek için e, söylenen cümleler. E, burada net bir şekilde her gün teknik analiz yapıyoruz e, ve bunların ışığında bir de stratejim var. Bunların ışığında ilerliyorum. Kanala yeni gelen arkadaşlar e, önceki videoları şöyle bir izledikleri zaman strateji anlamında bayağı şey kazanırlar. E, bunun dışında böyle direkt stratejimi anlattığım bir videoda yayınlamayı düşünüyorum. E, burada hani şu anda altcoin'de neden değilim? Bunların hepsini <laughs> çok iki haftadır çok anlattım. Belki bazılarınızın kafası şişti. Neden altcoin almadım? Neden e, Bitcoin son defa yirmi sekize düştüğünde almıştım. Şuradaki yeşil alanda son defa e, Bitcoin alımı gerçekleştirmiştik. Daha Mayıs'ın başlarında. E, bunun akabinde de full altcoin'den Bitcoin'e geçmiştim. Buradan itibaren de baktığınız zaman hiçbir hareket yapmadım. Yani piyasada bir aydır benim için e, herhangi bir sinyal, herhangi bir olumlu bir haber e, ya da olumsuz. Bakın olumsuzda da aksiyon alırız. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir haber gelmedi. Şu anda geliyor gibi dikkatli olmamız gerekiyor. Buradaki kırılım hoş bir kırılım değil. Ha, bir yanımda size söylüyorum hani paniklemeyin çünkü henüz net bir şey yok diye, ama e, bu şekilde devam ederse şu anki gibi hani kendine hızlı bir bounce'la tekrar toparlamazsa şuradaki bounce hareketi mesela güzel bir hareket arkadaşlar. E, aşağı düşer düşmez burada e, tepkiye e, yol açıp direkt yirmi sekiz binlere doğru bir hareket gelmesi çok güzel bir haber. E, bunun umarım devamı gelir. E, devamının gelmesi bizim için çok önemli. Yarın her şey daha net belli olacak. O yüzden asıl olarak bugün Bitcoin'e böyle panik acil durum çanlarının çalmasına gerek yok. E, ama ben yine de e, sizin videoya dikkatinizi çekmek için e, acil durum diyorum. Ama asıl olay yarınki kapanışa göre gerçekleşecek. E, çünkü burada bizim henüz e, Nasdaq tarafından, e, dolar endeksi tarafından e, veya Euro dolar, dolar endeksi, S and P, Nasdaq. Burada Bitcoin'le korele şekilde ilerleyen, Bitcoin'i etkileyen ürünler anlamında herhangi bir değişme yok. Çünkü hafta sonu kapalı bunlar. E bunlara rağmen Bitcoin neden böyle bir hareket yaptı? E, yani ben sizlere iki haftada söylüyorum arkadaşlar. Gerisini e, siz düşünün. Hani böyle söylemiştim söylemişim deyince de evet bazılarınız tetikleniyor biliyorum. Yani bir, bazılarınız e, böyle tahrik oluyor bu söyledik söylediğim şeylerden. Ama ya kusura bakmayın böyle söylediğim için. Burada eleme hareketi yapmadan Bitcoin'in dönmeyeceğini konuşmuştuk. Bunun dışında bakın pazar günü oluyor bu olay. E, bu da bu olayı güçlendiriyor. Burada şimdi neler gerçekleşebilir? Nasdaq tarafına baktığımız zaman Nasdaq tarafı yarınki açılışı çok çok önemli. E, yarın bir şöyle kafayı indirip ikili dip formasyonu yaparsa ancak o zaman kurtuluşumuz görünür arkadaşlar. Başka türlü bu senaryodan biz kurtulamayız. Yani yarın açılışla birlikte şöyle hafif bir aşağıya salıp Nasdaq e, daha sonrasında tekrar tepki alıp yukarı yönlü hareket etmesiyle birlikte e, burada bir de boyun bölgesi şurada kırılırsa bakın çok önemli.
Yeni bir ikili dip oluşturuyor on iki bin dokuz yüzler. Bu bölgenin kırılımıyla birlikte yukarı yönlü bir atak gelebilir. E, bu Nasdaq'taki düşen trende bu da tamamen Bitcoin'e de aynı şekilde yansır. Ona dikkat edin arkadaşlar. Hocam dönüşüm sinyali, hani ne zaman pi-, pa-, e, paraları basıp piyasadan ürünleri alacağız? Ne zaman toplayacağız? Hani altcoin'leri ne zaman toplayacağız? Bunun için iki tane sinyal var. Altcoin içinde, Bitcoin içinde bir tane var. E, Bitcoin için önce konuşalım arkadaşlar çünkü çok kolay. E, Bitcoin'deki bir sonraki alım lokasyonu burada on sekiz bin yirmi bin dolar bandı arasıdır. Oraya gelene kadar şöyle alalım mı, satalım mı, şöyle yapalım mı, böyle yapalım mı diye, e, konuşmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum ben. Ha, bazı arkadaşlar yirmi sekiz bin kırılınca eldekileri satmayı düşünebilir. E, hani ben bu tarafta değilim. Çünkü burada, e, on sekiz bin yirmi bin bantlarındaki Fibonacci desteği çok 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 böyle, e, hani ölüm senaryosu gibi bir şeydi bizler için. O sebeple burada yirmi sekiz üç yüz kırıldı, kesin buraya gidiyoruz diye insanlar, e, elindekileri satıp kaçabilirler. E, ama ben bu şekilde ilerlemiyorum. Dediğim gibi, e, burada yatırım tavsiyesi veya herhangi bir şey yok. Ben nasıl ilerlediysem sizlere onu aktarıyorum. Ben burada yirmi sekiz bin üç yüzün kırılımını, e, bekliyorum. Bekliyorumla kastım yani kırılım gelecek mi gelmeyecek mi bu yarın belli olacak bir şey. E, burada kırılım gelirse eğer bunun aşağısına, o zaman bir sonraki alımım için köşeye çekilip beklerim doğru konumu. Bitcoin için durum böyle. Altcoin'de ne peki durum? İki tane sinyal var arkadaşlar. Bakın çok basite indiriyorum olayları sizler için. İki sinyal sadece. Birincisi bu Bitcoin tarafındaki A T H'tan, yani tüm zamanların en yüksek seviyesinden gelen düşen trendin kırılması gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz, e, burada beyazla çizilen düşen trend. Bu düşen trendin kırılması gerekiyor. Bu düşen trendin kırılımı bizler için birinci pozitif döndük sinyal olur. Burada altcoin toplayabiliriz belki. Bunun dışında bir de dominans endeksi, yani fiyatın fiyattan bağımsız, Bitcoin'den bağımsız. Bitcoin düşse de yükselse de ölse de kalksa da, yani Bitcoin yataydayken bile buradaki sinyal şöyle aşağı yönlü E M A'ları, e, altına kıracak şekilde bir hareket, kırk altı yetmişlere doğru dominanslı bir hareket gelirse bu da altcoin'ler için işaret fişeği olacak, al fişeği olacak. Lütfen bu noktalara, e, dikkat edin arkadaşlar. Bunlar önemli noktalar. Durumlar bu şekildeydi. Onun dışında arkadaşlar Quantfury tarafında, e, burada bu ürünlerin hepsini kullanmayı unutmayın. Yani Bitcoin'de her zaman veya kripto paralarda her zaman fırsatlar, onun gibi şeyler olmayabiliyor. E, kendinizi daha da farklı alanlarda, işte küresel piyasalarda, Nasdaq tarafında, S and P tarafında, E T F'ler üzerinde geliştirmek isteyebiliyorsunuz. E, bu işlemleri yaparken hiçbir işlem ücreti veya komisyon almadan tamamen gerçek zamanlı fiyatlar üzerinden işlem yapabileceğiniz bir platform arkadaşlar Quantfury. E, videonun altına gelen yorumlardan bir arkadaşımıza da, e, Quantfury'yi güzel bir şekilde deneyimleyebilmesi için bu, e, nimetlerden aslına bakarsanız faydalanabilmesi için şöyle elli dolarlık, e, bir ödül göndereceğiz. Yorumlar kısmına, e, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve Twitter sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki Quantfury'de de hesap oluşturup, e, doğrulamalarınızı yapın, gerekli doğrulamaları.
Durumlar bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Ee, umarım herkes için hayırlısı olur. Yarın çok çok önemli bir gün bizim için. Yani yarın işlerin kesinleşebileceği bir noktadayız. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.